Ben pazartesi günü hemen adayımız belli olduktan sonra hemen bir bu konuyla ilgili başta belediye başkan adayımızı, belediye başkanımızı, kadın kolları, gençlik kolları, bütün kademe başkanlarımı arayarak kendilerini tebrik ettim. Hayırlı olsun dedim. Ve bu konuyla ilgili de bir basın bülteni, basın bildirisi hazırladım. Remzi kardeşimize bundan sonraki adaylık süresi içerisinde başarılar diliyorum. Allah yar ve yardımcısı olsun diyorum. Şimdi Eyüp için çalışma zamanı, şimdi İstanbul için çalışma zamanı, şimdi Türkiye için zamanı. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Saygıdeğer Eyüplüler, gerçekten çok güzel bir gün yaşıyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyazımız, temennimiz gece gündüz çalışarak otuz bir akşamı esas olan o günde de böyle birlik ve beraberlik içerisinde mazbatayı alan bir başkanla Eyüp'e çok daha güzel hizmetler yapmayı Cenab-ı Hak bütün kardeşlerimize, önce saygıdeğer başkanımız Remzi Bey'e ve bütün bu teşkilatta hizmet edecek kardeşlerimizle beraber yeni ufuklara yelken açmak niyetiyle şimdiden başarılarımızın devamını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyor. Önce Eyüp, sonra İstanbul, sonra Türkiye diyerek durmak yok, yola devam diyor. Hepinizi hürmetle, saygıyla selamlıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun.
Eyüp Belediye Başkan adayı adaylarımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Eyüplüler, kıymetli misafirler, aday tanıtım programımız burada sona ermiştir. İştirakleriniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Tekrar buluşmak, görüşmek dileğiyle.